Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle paylaşmak istediğim çayın, kahvenin yanında bağımlılık yapan boşnak kurabiyesi tarifi. Buyurun geçelim. Boşnak kurabiyesi tarifimde neler var? 2 adet yumurta aldım ben buraya. Bakın şöyle 2 adet yumurtam var burada. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ. Bir çay bardağı toz şeker. Bir çay bardağı yoğurt. Süzme yoğurt değil, normal yoğurt. Evet arkadaşlar, burada da bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu var. Bunu da ekliyorum. Şimdi malzemelerimi güzelce karıştırayım. Çoğaltmak istiyorsanız bir su bardağı bir su bardağı ekleyebilirsiniz. 3 tane yumurta yapabilirsiniz. Ben ama az yapmak istediğim için bu şekilde ekledim malzemelerimi. Bu boşnak kurabiyesi çayın kahvenin yanında çok güzel oluyor. Sizler de yapın. Şöyle ben malzemelerimi karıştıracağım. Ondan sonra unumu ekleyeceğim. Güzelce karıştıralım bir malzememizi. Evet arkadaşlar, şöyle unumuzdan ekleyelim biraz biraz. <clears throat> Bu kurabiye hamuru. Boşnak kurabiyesi. O yüzden böyle ele yapışır bir hamur olsun. O yüzden şöyle karıştıralım. Gerçekten çok güzel oluyor. Sizler de deneyin bu tarifle. Spatula ile yapıyorum. Sonra elimle yoğuracağım.
Şimdi elimle yoğurmaya geçebilirim. Çünkü spatula ile yeter artık, bu kadar yoğurdum. Hala hamurum gerçekten yumuşak. Şöyle arkadaşlar kurabiye hamurumuzu güzelce yapalım. Önce şu unları yedirelim. Evet arkadaşlar, bakın hamurumuz çok güzel oldu. Şöyle ele yapışır bir hamur oluyor. Böyle yaptım. Şimdi boşnak kurabiyemizi yapım aşamasına geçelim. Nasıl yapacağız? Nasıl şekil vereceğim ve nasıl üzerine ne süreceğiz, hepsini göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yuvarlak bir tepsi aldım şöyle. Yuvarlak tepsi aldım şu şekilde. Bakın. Ceviz büyüklüğünde yapıyoruz. Bakın. Avuç içimizde şöyle döndürüyoruz. Çok güzel oluyor. Sizler de yapın. İftardan sonra çayın yanına çok güzel yersiniz. Biraz büyük oluyor bakın. Böyle küçük normal kurabiyelerden biraz daha büyük bu kurabiye. Güzelce yuvarlıyorum ki açılmasın. Bakın. Evet arkadaşlar, bakın boşnak kurabiyelerimi gerçekten çok güzel bir şekilde yaptım. Görüyorsunuz. Şimdi de hangi aşamaya geçtik? Şöyle bakın, ortalarından şöyle bir kesik atıyorum. Ben kurabiyelerimizi bakın şu şekilde kesik atıyorum.
Bakın iki kenarından şöyle artı olacak şekilde kesik atıyorum. Hepsine böyle atacağım kesik. Evet arkadaşlar, şimdi bir tatlı kaşığıyla şöyle üzerlerine toz şeker serpiyoruz. Şu açık yerlerine. Görüyorsunuz bakın. Boşnak kurabiyemizin üzerine şeker, toz şeker yani serpiyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu şekilde size yakından göstereyim. Bu şekilde 180 derece fırında alt üst ayarda kontrollü bir şekilde pişmeyi bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın boşnak kurabiyelerim gerçekten çok güzel oldu. Yapacak olanlara arkadaşlar kolay gelsin boşnak kurabiyesi. Bizlere de afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.